Merhabalar arkadaşlar. Yuşa Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Annemle Minecraft bölüm ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Merhaba de anne.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar bu arada.
Evet arkadaşlar, size hayırlı Ramazanlar. Zaten ben bugün video atmıştım, siz görürsünüz. Arkadaşlar <clears throat> ben videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Bu arada ben yeni bir mod indirdim, bakın. Furniture diye, yani şey arkadaşlar. Ev eşyaları modu, bakın. Buna basıyorum. Ana ben niye vuruyor?
Yanlışlıkla vurdum anneciğim. Özür dilerim.
Boş. Bir şey olmaz. Rica ederim diyorum, bu ne ya?
Minecraft kafayı yedirdi sana. Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar anne bu boyaları bulur musun? Mavi boya, kırmızı boya, yeşil boya bulacağız.
Nereden bulacağım?
Gezeceğiz.
Evet,
Sen geze koyar mısın? Bir de şöyle bir şey bulacağız. Kil. Tamam.
nasıl bir şey?
Anne kili ben bulurum. Bak anne.
Kar yağıyor burada.
Adam.
Tamam, ben geziyorum o zaman.
Tamam anne. Of arkadaşlar çok güzel bence bu. Bana vurmaz. Oha gitme, nereye gidiyorsun?
Kim?
Aha. İki elması çocuk veriyor bana. Puh. Nasıl çocuksunuz siz? Nasıl adamsınız siz? Senin oyunun kasıyor mu? Ana ben...
Biz o renkleri nereden bulacağız şimdi?
Ana bulacağız, gezeceğiz.
Bulunur değil mi?
Evet. Ben bir hava durumunu anne bence açık yapayım, değil mi?
Hı hı.
Onun için kasıyor olabilir. Bir de mod var ben. Ha bak düzeldi kasması. Ha. Ama uzak diyarlara gidelim. Burada köpek ne arıyor? Köpke. Peki. Arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar geldi. Ana videoyu niye 00 saniye gösteriyor? Bak.
Ne bileyim anneciğim.
Biz halbuki videonun 2. 3. dakikalarındayız.
Hı hı.
Hop. Bum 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 bum. Bum bum bum.
Ah, demin çıkmadıydı. Niye çıkmadı şimdi? Tüh. Ay Miraç gibi senin ya.
Bu kankam da beni her saniyesi arıyor. Ben de delirdim iyice ya. Arkadaşlar ben bir tanecik crafting table yani çalışma masası yapalım. Anne.
Efendim?
Bak sen istersen yürüyerek gez, ben tekneyle gezeyim.
Tamam. Lava dokunduğumuz zaman ölüyoruz değil mi?
Evet. Ana o kadar hızlı gidiyor ki çanklar açılmıyor. Biliyorsun değil mi çankların ne oldu?
Bilmiyorum.
Hani şey bak gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz, önümüz görünmüyor ya bazen. Ona çank, onlara çank diyor. Böyle dünyanın açılmasına çank deniyor işte. Açılmasınadır işte. Ben kullanamıyorum işte ben bunu ya. Arkadaşlar ya. Özür dilerim, başınızı döndürdüm. Anne. Arkadaşların başı döndü.
Bence de.
Anne gitmiyor ki. Basıyorum bak. Basıyorum. Bas. Bak. Ne yapıyorum? Anne bin şuna istersen.
Neredesin sen?
Arkandayım, buradayım. Sen gelince güzel sürmeye başla.
Derken çarptım.
Kız ehliyeti kasaptan aldık. Kasap da et kesiyor. O zaman kasap bana et verdi anne.
Siz kasaptan bile almayı beceremezsiniz. Geç onu da.
Becereme. Sen sanki ehliyet alabilirsin. Alırsın. Alın.
Nasıl gidiyor? Lan oğlum benim başım döndürdü.
Anne.
Düşünsene bir de
Köpekler fır fır dönüyor. Nereye? Gel. <laughs> Sen geldiğimiz yere gitti.
Yo anne yo.
Evimize yakın değil mi burası?
Yo. Anne.
İneyim mi?
İn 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 in. Ben sabah yapayım. Sen suya dalma bak benim gibi.
Buz gibi suda. Şey geliyor. Neydi onun adı? Zombiler geliyor.
Gelsinler.
Evimizin olduğu yer zaten burası, görmüyor musun? Evimizin.
Köy mü?
Görmüyor musun?
Anne ben nasıl gelmiş?
Ben sana demiyorum evimizin orada diye. Yok diyorum bana. Ben daha bayağı uzaklaşmıştım. Sen beni
Kaçtaydın?
getirdin.
Kaçtaydın?
Ne? Bilmiyorum, 200'lerdeydim herhalde.
Zaten 200 bizim evimiz.
Şurası 200 benim. Bura.
Oha.
Konum 222 yazıyor orada değil.
TP yazalım. Mesela arkadaşlar 2870 780
Işınlanıyor mu?
50 memleketimin plakası 67 ve yaşadığım yerin plakası 34. Bu niye ışınlanmadı bu?
Işınlandı yazıyor.
Hani ölüyorum. Game mode'a gireceğim. Aha! Çiçekli yere buldum sanırım.
<laughs>
Bu ne? O ne? Çiçekli yer. Işınlan.
Aha, köy var orada. Işınlanıyorum yanına.
Ha nerede köy?
İleride köy değil mi? Benim evim.
Anne sen her gün köy bulduğun için hayal rüyanda sen ne diyorsun anne?
Ne bileyim oğlum ben. Ha, şu beyaz şeyler köy sandım ben. Neyse ben köyü arayayım bari.
Sarı olmaz anne ya. Sarı değil bak.
Bu Minecraft'ta her yerde birbirine benziyor.
Kırmızı anne. Kırmızı, mavi, yeşil.
Kırmızı, mavi, yeşil.
Kırmızı bulsam bile haber ver. Bir sürü alalım.
Hı.
Kafamıza düş.
Arılar var. Arılara musallat olmayalım da.
Ben musallat olurum.
Vallahi sokarlar.
Benim adım Musallat, soyadım Ölüm.
Ne ben ne diyeyim?
Görürsün ebeni birazdan.
Dalmıyorum ki.
O katan şeyin adı ne? Creeper.
İskelet.
Ha. O var peşimde.
Hiç sevmiyorum ben de ya.
Yeşiller Creeper değil mi?
Ha, kırıyor.
Yuşa mavi mi dedin sen?
Evet.
Ama ben de yağmur yağıyor mu? Mavi. Aha. Ben mi öldürüldüm ya?
Sen öldürüldün.
Evimizi doğdum ben.
Tamam.
Neyse ben senin yanına ışınlanayım. Geberesi iskelet.
Bir de burada köy bulursak.
Aha peşimde peşimde. Senin çarpsın. Yıldırım düştü sana zombi.
Kime?
Zombiye. Peşimden geliyorlar.
Düşse ne güzel olur değil mi?
Koyun da var. Öldürmeyeyim değil mi?
Sarı diyor. Sarıya ihtiyacımız yok.
Ha, Creeper geliyor peşimden. Ay kaç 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 kaç. Topuk. Ha, Allah şimdi beni çarpacak.
Ama bizim koyu, hani bizim koyun bulmamız lazım mesela.
Koyun az önce geçtim ben.
Anne bak.
Niye demedin?
Anne bak, koyunla mavi boya falan bulabilir. Mavi, yeşil bulabilir.
Aslında zombiler de yeşil.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Nasıl kız? E sen bana desene oğlum, ben çiçek bir sürü geçtim az önce kırmızı.
Yemin et.
Kırmızı derken ben senin normal bir herhangi bir blokların renginden bahsediyorsun sanıyorum. Çiçek mi desene bana. Kırmızı, yeşil, mavi mi dedin?
Evet.
E ben az önce geçtim.
Kırmızı, yeşille mi geçti?
Yeşil geçmedim, kırmızı geçtim.
Nasıl anne ya? Anne bizim koyun bulmamız yeterli, niye söyleyeyim? Koyunları kırmızıya boyayıp kırpabiliriz her zaman ve sonsuz yünümüz olur.
Demin geçtim ben koyunu.
Tam ana ben de buldum bir sürü kırmızı. Bir şey olmaz ya. Maceraya atıldık bugün de.
Zombileri geberteceğim ben sana.
Anne ben de döveceğim hatta.
Bir sürüler ya.
Bu ne? Kaç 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 kaç. Hangi renkler olduğunu tekrardan bakmam lazım.
Papatyalar olmaz değil mi?
Anne ölürsem her şey biter. Her şey biter.
Vallahi ben topukluyorum oğlum, peşime zombi.
Anne yanıma ışınlansana.
Yok ben çiçek buluyorum.
Anne yanıma ışınlan acil, ölürsem.
Sen benim yanıma ışınlanırsın. Kırmızı da olur sana da.
Puh. Domuz ya, korkuttun beni. Üstüme üstüme geliyor ya havuç olduğu için elimde.
Allah Allah. Gıcık yaptı bu zombiler bende.
Anne kırmızı.
Yeşil mavi dedi. Kırmızı çok buldum deyince bana kırmızı almadı.
Anne senin puh. Anne kırmızıya ihtiyacımız yok.
Tam onun için almadım işte.
Artık gerek yok, bıktım çünkü koyun bulursak her şey biter. Pardon, başlar.
Tamam ben koyun arayayım o zaman ben.
Hani köy bulursak bu karlı köyden taşınalım.
Taşınalım.
Güzel değil değil mi?
Beğenmedim de ben karlı yeri sevmiyorum ki.
Anne ben karı severim ama Minecraft'ı sevmem.
Yuşa bağlantım kesildi.
Niye?
Anlamadım ki.
İnternet mi gitti?
Niye?
Evet gitti. Arkadaşlar hemen.
Ya benim kaçık.
Arkadaşlar geldim. İnternet düzelttik geldik. Kırmızı mı? Aslında benim kırmızım yanlış, kırmızım yok.
Şu yeşil otlar da var. Onlardan toplayamıyor muyum?
Anne yok ya. Ama anne çöl bulursak çok iyi.
O nasıl bir şey?
Anne çöl çöl.
O çöl.
Çöl bulursak kaktüslerden boyu yapabiliriz.
Zaten bu gidişle bulacağız. Kar, yeşillik, kar geçti. Şimdi çöle geldi sıra.
Evet.
Bambulardan da yapabiliriz herhalde.
Yok ya, bambulardan olmuyordur. Sanırım.
Bunlar ne?
Ana bal kabağı kırıyor. Öylesine ya.
Allah Allah.
Bir işe yarar belki. Golem. Hani evimize koruyucu yani golem yapabiliriz.
Bunlar da
Golem golem. Bilmiyor musun? Köylerde olan köyün koruyucusu. Bekle. Ne, hangi renkler? Kırmızısı. Anne neydi?
yeşil, mavi, kırmızı dedi.
Evet yeşil, mavi, kırmızı.
Şöyle.
Bu ne? Dur anne bekle. Yine internet gitti ya. Arkadaşlar biz hemen geliyoruz düzelt. Arkadaşlar sonunda geldi ya internet. Bıktık çünkü. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi, yeşil, evet.
Creeper'lar da yeşil aslında, onları gebertsek.
Keşke.
Vallahi zombiler de aynı renk.
Keşke öyle bir şey olsa. Niye öyle bir şey getirmiyorlar? Arkadaşlar armadillo diyecektim.
Ha şu ne Yuşa?
Ne anne acaba?
Creeper. Aa, Creeper öldü.
Öldüm. Allah rahmet eylesin.
Ben de öldüm.
Anne ölmedim tamam. Anne acil ışınlan yoksa her şey biter anne. Burayı kaybedersek.
Geldim.
Anne ben başka yere mi ışınlansam?
Ben buralarda arıyorum işte.
Işınlanayım mı ben?
Bence binli konumlara ışınlan.
Cidden 3000 biraz abartı. TP arkadaşlar. <clears throat> 1167 67 67. Şaka şaka. Ha böyle bir konumu ışınlan. Anne ya.
Evet.
Bak nereye ışınlandı.
Denizin ortasında okyanusu.
Okyanus.
<laughs> Mavi yok muydu şeyde?
Anne en iyisi ben 5667 67 34. Bu sefer nereye düşüyoruz acaba? Aa bu sefer de toprağın içine sıkıştı. Anne bu karlı biyomdan biz çektiğimiz nedir?
Her yerde kar var.
Bıktım arkadaşlar. Yemin ederim bıktım artık ya.
Hı.
Döveceğim artık ben bu oyunu. Bakın 7888 56 89. Al. Ne acaba nereye? Nereye?
Arkadaşlar. Örümcek gelmiş, ben gidiyorum. Ah, öldü.
Sen de mi öldün? Anne yat ya.
Uyuyalım mı?
Evet yat.
Tamam.
Ben bir daha bulacağım var ya. Bu sefer 18.000 ışınlanacağım.
Tamam.
Yapayım mı?
Telefondan nasıl ışınlanıyor? Bana bir öğretsene. Başka konular.
Ana bak. Görüyor musun? Ortaya basıyorsun. Buna bas. Tam klavye slash yazıyorsun.
Tamam.
TP ana bak.
Tamam.
Buradan istediğin sayıyı yazıyorsun. Bir boşluk bırakıp yine yazıyorsun. Boşluk bırakıp yine yazıyorsun.
Ne yazacağım peki mesela?
İstediğin sayıyı yaz. 21 mi 300 bin mi ne yazıyorsan yaz. Ben
Tamam. Şimdi sadece bunu yazıp gönderiyoruz mu?
anne biraz bir sayı biraz da bak boşluk bırak sayı yaz yine istediğin ama binli olmasın o.
Hı.
İkili sayı, iki ya da üçlü sayı olsun.
İyi mi?
23 bir tane daha yazacaksın. Onu 200 yap mesela.
Ha, onu da üçlü mü yazmamız gerek?
İstediğini yap. Bana anne ne yaz? Tamam. Işınlandın işte.
Hı.
Öğrendin.
O işte bakacağız. Hı. Işınlandı.
Anne bu ne? Köy mü?
Bizi öldürüyor beni ya. Duvar içine uçmuşum ben.
Duvar Yusa 2558 duvarın içinde
Sır.
havasızlıktan boğuldu. Hani bizim bu oyundan çektiğimiz ne acaba? Hiç anlamıyorum. Hani ben başka yere ışınlanıyorum. 67 300. Anne bir yere ışınlandım ama kim bilir nerelere ışınlandım. Arkadaşlar buralar nere be? Yani sen yine mi bu konuma ışınlandın?
Valla ışınlanıyorum da bilmiyorum, deniyorum bir şeyler.
Ana bak bu çok işimize yarıyor değil mi? Arkadaşlar sonuçta hile değil, hile yapmıyoruz. Bir şey de almıyoruz biz. Sadece bulmak için. Anne kırmızı bulmuştuk değil mi biz bir sürü?
Hı.
Bizim mavi bulmamız gerek.
Arkadaşlar bulabilsek güzel olacak ya. Ne makbule geçer ama.
Makbule geçer mi?
Evet.
Makbule'yi ne yapacağım?
Makbule mi? Makbule gidip şey alacağım. Çekirdek.
İndirimin adı Makbul. Makbule dersin sen de.
Makbul, makbul, makbul. Anne pembe ihtiyacımız yoktu değil mi?
Yuşa, bambu yapamıyoruz değil mi?
Ne?
Yeşiller olmuyor.
Bambu yerine mi geldi?
Bambu değil mi şu uzun şey?
Yok, onlar kamış. Kamış diyorum. Hadi kır onları yine de sen şeker kamış. Bir kır. Bakayım evde deneriz. Yapılıyor mu yapılmıyor mu? Hiç hatırlamıyorum ha.
Şu yeşil otlar ne? Bu içindeki.
Ne?
Burada.
Onlar da var, onlar da başka bir şey işte. Beşli sayı, ikili sayı. Küçücük yere geldik.
Mavi mi bulacağız şimdi biz?
Evet anne, mavi ya da yeşil.
Mavi, mavi, masmavi de.
Mavi, mavi, gözleri çok mavi.
Bari buralar nereler böyle? Niye yavaş gidiyor?
Anne.
Ben onu anlamadım.
Anne. Sinir ediyor bu oyun beni ama. Kaç yıldır oynadığım için bırakasım da geldi. Bu ne?
Üf, gene kapandı.
Bu ne? Kaktüs bloğu bulmuştum.
<laughs> Kaçıncı işinde? <laughs> Gene.
Kaçtı? Hiç mi? 87 bin miydi? Neydi?
Sen de mi 80'lerdeydin?
87 binlerdeydim. Dur. Sanki hatırlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar çok...
97 bin yazıyor orada ya.
Ne?
Gençlere bak 97 bin.
Ha evet. 970.
<laughs> 976.
Of, internet gitti. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar geldik ya, sonunda geldik artık. 2 saattir uğraşıyoruz annemle beraber. Anne bir versene. Sıfırlandı mı şeyler? Anne sıfırlanmış.
Ne?
Çıkıp geri yaptığımız için o konum görünmüyor.
97 bin de.
Hayır, milyondu.
970 bin diye daha.
Mesela bakın 979.
Sen de dene 97 bin dene. 970 bin dene.
Ay bunu yapalım. Şansa balık çöl biyomuna düşmesi yok mu? Lütfen. Anne sen neredesin? Akasya biyomundasın. Sen şey biyomunda olmalısın. Bu ne? Ha. Arkadaşlar bakın G moda niye alıyorum diye soruyorsanız <laughs> düşünce ölmeyeyim diye. Ben niye yaptım bir saat azıcık? Anne düşe düşe kar biyomuna düştüm yine.
Bıktım artık sudan bağlı. Arkadaşlar cidden bıktım ya. Şu sudan. Bakın arkadaşlar.
Yuşa bu denizin altındaki ne?
Anne o ne? Dur dur dur. Arkadaşlar. Anne sen batık gemi bulmuşsun sen.
Hı.
Batık gemi. Hazine haritası var.
Hadi.
Benim annem cidden kral ya. Pardon kraliçe. Ama ilk önce sabah yapayım anne. Öldük ya. Allah aşkına bunu alayım öyle öleyim, tamam mı?
Çık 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 suya.
Ama hazine haritası bulduk. <coughs> Anne elmas bulabiliriz.
Hı.
Ama sen gitme oralara daha.
Ya ben geziyorum. Sana ne ya?
Gitme ama oralara.
Ben ne güzel bir yer bulmuştum.
Valla.
Evet geziyordum. Kaç gündeydim ben ya?
Arada baya hadi.
Yuşa sen 970.
Anne. Çöl biyomunda kaktüs, kaktüs, kaktüs. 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 Cidden ben de arkadaşlar ya. Anne artık biz videoyu kapatalım. Değil mi? Anne yanıma gel bari. Işınlan. Arkadaşlar bu arada videodan sonra biz çöl biyomunda şey yapacağız. Kaktüs kazacağız değil mi anne? Çok kazmamız lazım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Annemle Minecraft 3. bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya çok güzel bir ilgi ve like gelmesi lazım. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.